Bu neymiş lan?
Biro, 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 biro. Sup bro? Biro, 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 biro.
Biron, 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 biron.
Nasıl ses çıkıyor diyor musun?
Ne güzel tokatladın, lanet olsun. Ne sikeyim, bu nasıl karpuz sesi?
Biro, biro.
<laughs> Bak.
Dostum çok iyiymiş be. Oh shit. Dostum bu...
Dostum o karpuz gibi değil ama.
<laughs>
Dostum bayağı juicy bir karpuz galiba.
Bak bak parmağımı içine sokayım. Bak dostum sulu sulu lanet olsun.
Dostum Xavier'e en sulusundan bir tane ayarlayalım.
En, en sulusundan, en tepeden veriyorum.
En sulusundan. Ama küçük olsun böyle.
Dostum bizde küçük bulunmaz. Bizde her şey büyük.
Yani şey açtın dediğin en dar hangisi?
So deep bro.
Hayır ye- yedide değsin yani, anladın mı?
Dur o zaman şu. Tamam bunu veriyorum.
Ya.
Buyur dostum.
Xavier şöyle yapalım.
Ha.
Ee, senin zaten M P'sin de varmış. E, bir dostluğumuz da var. Bu verdiklerim benden. Tamam dostum.
Tamam.
Ye.
Okey.
Farkındaysan çok verdim.
Aha.
Bunlar hatırlansın zamanı gelince.
Tamam.
<laughs> Çünkü yani yakında bunlarla saldıracağım insan.
Evet, evet.
<laughs> Tüm şehir bana savaş açmış. Buzlarla oynuyorum burada.
Lanet olsun harbiden. Neymiş mahallemde? Lan oğlum çıkınca sıkacak silahım yok amına koyayım o kadar kişi.
Dostum bu siktiğimin mermi sevkiyatı ne zaman gelecek? <laughs> Yeter.
Arkadaşlar bekleyin, geliyoruz. Yakın zamanda Los Santos'ta hem silahlarda hem mermilerde sizlere yardımcı olacağız.
Evet biz de geliyor.
Au. Nigger kardeşim, sen merak etme.
Nigger kardeşim.
<laughs> Arkandayız. Geliyoruz.
Kardeşim.
Nigger kardeşim deyince bak <laughs> efkarlandım oturdum gördün mü? Bir sigara yakacağım şimdi. Uzun süredir meyve getirmediklerinden kaynaklı.
Hı.
Dostum ben her şeyi anlıyorum da bu her siktiğimin bize savaş açanının yanında bir tane mavi peçeli görmek bana koyuyor.
Hı.
Evet dostum evet onlar niye türeyip duruyor?
Mavi peşi.
Daha dün boktular bugün koktular amına.
Onu, onu ben bir anlamadım ya.
<clears throat> Ha. Sen merak etme onlar.
Hepsinin mesela Xavier atıyorum sen şimdi bize savaş açtın tamam mı?
Onlar. Aha.
Hop sağ ön koltuğunda bir tane mavili belirliyor.
Aha.
Evet ne alakaysa.
Direkt.
Spawn oluyor iple.
Adı neymiş biliyor musun? Değil, sen söylemek ister misin bunu dostum?
Black.
Black Siken.
Peki Xavier.
Evet. Evet, keşke sıksaydın amına koyayım.
Kardeşim burada niye üç tane, ben bir tane istemedim mi? Abi ben savaş koydum bak abi, ben <laughs> savaş koydum bak.
Aynen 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 fucking shit.
Al işte lanet olsun. Belliydi zaten.
Fucking piece of shit.
Bir tane mavi.
Nerede o mavili?
Abicim yazıyorum ama gazete.
<laughs> Dostum şöyle oluyor. Sen beni bıçaklayacaksın.
Hemen cevaplıyorum.
Bak önce sen bu Xavier beni bıçakla, ondan sonra illegal paper'a yaz.
<laughs> Yok kardeşim. Dur dur dur. Dur arkandayım.
<laughs> Illegal paper'a bakıyorum şu anda.
Of maviymiş bu.
Bak yazıyor adam. Lanet olsun yazmış. E, maviler ne alaka?
İstediğim sayıda
Onlar da açmış dostum.
Oo.
Sonra biz özür dileriz, tamam mı bıçakladığın için?
bıçak.
Azırcıya baba kelle tanim. Tak.
Büyü yaptı dostum, lanet olsun.
Dostum ben duyduklarını şey hiçbir şey duymadım. Ne söyledi ki? Olmayan bir şey duyamam dostum.
Yok ki.
Yapma yapma. Abi gazeteye bir güncelleme geldi. Bak boşluktan sizi savaş açmış.
Bir dakika, kim açmış gözükmüyor burada ama.
Dostum bu dostum etin yanında boş var, ben anlamadım. Neyi etiketlemişler?
Abi arkada uçan beyaz <laughs> bıçak var.
Aa, araba yok ama egzoz dumanı var, ben anlamadım nasıl oluyor bu? Aman tanrım.
Abi o kadar ki emisyon bile onlardan değil ama onu da beni çalmışlar.
Dostum bu
Dostum peçe takıyorlar, peçe takıyorlar. Peçenin rengi yok ama.
herif de eski S S'liymiş ha. Lanet olsun, bu kompakt zincir mi?
Kompak inciri kardeş. Bak burada <laughs> altıya katlanıyor. Cepten çıkartabiliyorsun öyle değil.
Dostum kompakt bir incir mi çıkarttı sen cebinden az önce?
Ha, evet. Bak.
Lanet olsun, portatif iyice.
Size de size de biri gel gel gel. Bagajda var üç tane de.
Dostum kompaktı nasıl oluyor? Normalde taşınabilir değil mi bunun ama?
Yani cep boy atmıyor bana. Cep boy.
<laughs> Cep
İşte şey pazar çanı çalarken.
Kompat aldım ben, kompakt bulamadım bu.
Kompak pistona bırak.
Dostum.